Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Kanalımdaki paylaştığım bilgi paylaşımları yatırım tavsiyesi taşımaz. Lütfen yatırımlarınızı kendi aklınıza göre yapınız. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Herkes akıl verir ama kimse para vermez. Yasal uyarıyı okuyunuz. Kar ve zarar noktalarınızı belirleyiniz. Yasal kurum, kuruluş ve danışmanlar aracılığıyla yatırım yapmayı unutmayınız diyorum. Ve dikkat çekenler arasında KUYAS, Kuyumcu Kent Gayrimenkul. Ben buna 28 Mart'ta bakmışım. 28 Mart'ta baktığımda çizdiğim grafikte buraya bir direnç noktası yapmışım ve bu dirençten aşağı tepki vermiş. Burayı bir destek noktası yapmışım. Bu destekten yukarı tepki vermiş. Buraya ikinci bir destek noktası yapmışım. Buraya kadar çekilmiş ve tekrar yukarı gitmiş. Ancak hepsini siliyorum. Yani aslında grafik tekniğe uygun bir şekilde çalışmış. Şöyle kısadan hemen karşınızda çiziyorum. Normalde biliyorsunuz artık karşınızda çizmiyorum. Sebebi de daha hızlı bilgi paylaşımı yapmak için. Buna gerek yok. Evet. Kapanış 2.26'da olmuş. Düşüşle kapatmış. Şöyle yanlış ikon seçmişiz. Pardon. Evet. Evet. Baktığımız zaman satıcılı ve düşüşle kapatmış. Tam buradan tepki vermiş ve kalmış. 2.11'e kadar düşebilir. 2.37 geçmesi lazım. 2.11'e kadar düşerse şuradaki trende geri çekilmek isteyebilir diyor grafik.
Dikkat etmekte fayda var diyor. Buradaki yarınki kapanışta şu aradaki gitgeller normal. Belki burada böyle bir sıkışma yapabilir. Buradan bir tepki verebilir. Ancak düşeni kırmamış diyor grafik. Baktığımız zaman 2.11 ile 2.37 arasındaki gitgellere dikkat etmek lazım. Üstü iyiye işaret, altı da dikkat edelim diyor. Başka söyleyecek bir şey yok. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.